2025 model modern kölelik. Nesile ve ekine düşman. Uluslararası kuruluşlara peşkeş çekilmiş toplumlar. Kapitalist sermaye sahiplerinin cepleri daha çok dolsun diye atılmış imza. Batı'nın dünyayı kurtarma rolüne büründüğü ve başımıza musallat ettiği yeni bela, iklim yasası. Daha Resulullah'a hakareti sindirememişken, Leman dergisinin yayınladığı fütursuz karikatür gündemden daha düşmemişken siz oturup iklim yasasını meclisten geçirmenin derdine mi düştünüz? Biz sokaklarda gençler olarak fedâke ebi ve ummi ya Resulallah diyerek Resulullah'a sahip çıkarken siz geleceğimizi mi ifsat ediyordunuz? TV ekranlarında Resulullah'a hakaret kabul edilemez diyordunuz. Şimdi gelecek nesle acı bir miras mı bırakmak istiyorsunuz? Bu ne yaman bir çelişki. Soralım o vakit. Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler ve diğer tüm kuruluşlar ne zaman biz İslam ümmeti için hayır düşünmüş ki? Sanayi devriminden bu yana dünyayı kirleten Batı, bozduğu havanın emisyon faturasını bize kestiğinin farkında mısınız? Batı'nın fikir emisyonuna karşı neden bir direnç göstermiyorsunuz? Hatırlatalım o vakit. Vallahu la yuhibbul fesad. Allah bozgunculuğu sevmez. Küresel çetelerin vicdan anlayışına genç nesli terk edemezsiniz. Bu ağır bir vebaldir ve alemlerin Rabbi bundan razı değildir. Hak olana bu kadar kulak tıkamayın. Sizlerin oturduğu o makam mesuliyet ve sorumluluk makamıdır. O halde sorumluluklarınızı ve mesuliyetlerinizi yerine getirin. Eğer o makam hilafet makamı olsaydı, o makamda Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh otursaydı nesli ve ekini ifsat etmezdi.